Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Fort Lauderdale International Boat Show'un dördüncü günündeyiz ve bugün cumartesi. Cumartesi günü olduğu için bayağı bir kalabalık var içeride. Hava da çok güzel ve hafta sonu, yarın da son günü. Bu yüzden de bugün gerçekten son demlerini yaşıyor Boat Show. İçeriye girip hep birlikte bugün görmediğimiz diğer tekneleri görüp biraz daha tekneler hakkında bilgilenelim. Yanımda Seakeeper standı var. Seakeeper iki bin üç yılında Amerika'da kurulmuş bir teknelerde dengeyi sağlayan bir mekanizma. iki bin üç yılından beri Amerika Birleşik Devletleri'nde hizmet veriyor ve Türkiye'deki temsilcisi de marin deniz ürünleri satan bir firmada da Seakeeper ürünleri Türkiye'de satılmaktadır. Burada görmüş olduğunuz en son modelini buraya koymuşlar. Arkada da şu anda dengesinin nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Tahterevalli gibi aşağıya yukarıya. Ve oraya gidip de görebiliriz aslında nasıl işlediğini sistemin. Yani dengesi asla şaşmıyor ve bu şekilde kalıyor. Görmüş olduğunuz e, su üstündeki tekne oyuncakları markası Aqua Banana. Aqua Banana bayağı bir ünlü marka. Amerika'daki bütün teknelerin su üzerindeki oyuncakları bu markaya ait. Görmüş olduğunuz gibi su üzerine bir Luna Park kuruluyor bu şekilde. Şişme Luna Park ve gerçekten seksen feet ve üzeri teknelerde en azından bir tanesini bu ürünlerden görmek mümkün. Bayağı bir popüler. Amerika'da eğer tekneniz varsa bir tane de su oyuncağınız vardır. Kesinlikle vardır. Burada görmüş olduğunuz koltuk var. Bayağı da güçlü bu arada böyle. Oturayım. Gerçekten <laughs> çok güçlüymüş. Şey değil böyle, flat değil yani, çökmüyor içine oturunca. Buradaki standı da çok hoş. Aqua Banana'yı şişirip e, stand yapmışlar. Luna Park'ın <laughs> içinde stand var. Burada ufak tenderları görebiliyorsunuz. Yani büyük teknelerin kesinlikle de te- tender'e ihtiyacı olduğu için tender satışı da burada mümkün, görebilirsiniz. Ama neden böyle bir mücevher satışı var bunu ben de bilmiyorum Boat Show'da. <laughs> Hani Boat Show'a gelmişken bir de takı alalım diyenler için herhalde. Yani biz kadınlar için olabilir. Bu görmüş olduğunuz küçük Fiat deniz jet ski'si. Burada çok popüler. Her sene Boat Show'a geliyor. Geçen yıl su üzerindeydiler. Bugün de karaya çekmişler bu yıldaki Boat Show'da. Çok tatlı, çok küçük. Gerçekten tam bir İtalyan işi diyebiliriz. İtalyan işi sanırım da zaten. Aynen öyle. <laughs> Kendinizi İtalya'da hissedebilirsiniz. Made in Italy yazıyor zaten burada da.
Çok tatlı değil mi rengi falan? Eğer ki almak isterseniz alabilirsiniz yani. Çok da ucuz fiyatı. Burada görmüş olduğunuz Regal Yatları markası Amerikan bir markadır. Amerikalıların çok fazla tercih ettiği bir marka. Amerikalılar genel olarak zaten kendi ürünlerine çok fazla talep gösterdiği için Regal de bunlardan bir tanesi ve Regal genelde outboard engine kullanıyor ve Yamaha model tercih ediyor. Outboard engine'de Amerika'da gerçekten e, tekne alırken çok dikkat edilen bir noktadır. Outboard engine ne demek? Dıştan takmalı motor demek. Yani siz kırk iki feet bir tekne alıyorsunuz ama ben diyorsun ki motorum dıştan takmalı olsun, bu şekilde. Regal o yüzden çok fazla Amerika'da tercih edilen bir model. Ve teknelerde, teknelerin fiyatları normal bu tarzdaki markalara kıyasla bir tık daha uygun fiyatlı olduğu için çok fazla tercih ediliyor. Fiyatı da zaten burada görebilirsiniz. otuz sekiz feet bir teknenin fiyatının bir milyon yüz seksen beş bin dolara görebilirsiniz. Şova özelde sekiz yüz seksen dokuz bin dolara geliyor. Şov fiyatı. Ama burada Amerika'da şöyle bir de durum söz konusu. Şovda gerçekten indirim var. Hani senede bir kere bu şova hazırlık yapıyorlar ve gerçekten indirim görebiliyorsunuz. Şovdan sonra bu fiyatı alamazsınız mesela bu tekneyi. Bunu burada da hissedebilirsiniz. Hani şovda daha fazla fiyat koyarlar gibi bir durum söz konusu değil. Gerçekten indirim var. Buradaki bu tekneye bakalım. Regal'i mesela Crowline'a kıyaslarsak, Crowline'dan çok daha ucuz bir fiyatta bu tekneyi alabilirsiniz. iki bin yirmi altı model L X doksan, L X dokuz üç yüz seksen bin dolar. üç yüz sekiz bin dolar. üç yüz seksen bile değil. Ve aylık ödemesi de bin dokuz yüz elli iki dolar. Buradaki gördüğünüz Power Hot Tub, bu açılıp kapanan bir hot tub. Gerçekten üç yüz sekiz bin dolara açılıp kapanan bir hot tub'lı tekne alıyorsunuz. İnanılmaz. Hala devam ediyoruz. Regal'in gerçekten çok fazla teknesi var burada. Ee, buradaki teknesinin modeline bakalım. L X kırk üç. Teknenin fiyatı normalde bir milyon yedi yüz doksan bin dolar olmasına rağmen şovdaki fiyatı bir milyon dört yüz altmış sekiz bin dolar. İki tane engine'i var. altı yüzlük V on iki kullanılmış. Bayağı da geniş gözüküyor. Yan taraftaki kapıları da açılıyor. Genelde bu tarz boyuttaki teknelere yan tarafı açıl-, açılan model koymuyorlar. Şu anda Saxdor bu tarz modeller yapmaya başladı son birkaç yıldır ama ben Regal'de görmemiştim. Bu da zaten iki bin yirmi altı model bir tekne. Bayağı başarılı görünüyor. Renkleri falan harika. L X kırk üç model. Bu da sanırım ondan sadece yedi feet uzunluğu büyük. Aynen öyle. Bunda üç tane motor takılmış. Yine dıştan takmalı motorları var. Ee, normal fiyatı iki milyon üç yüz doksan üç bin dolar olmasına rağmen bir milyon dokuz yüz elli dokuz bin dolara şova sunulmuş. Ve bu bir balıkçı teknesi. Burada görebilirsiniz zaten. Olta takma yerleri de var. üç, altı, yedi sekiz tane aynı anda olta takıp balık da tutabiliyorsunuz. Böyle Amerikalıları çok fazla balık tutmaya önem gösterdiği için regalin tutulma sebeplerinden bir tanesi de insanlar sport fishing yapmak istiyor. Yani bu bir sport fishing teknesi. Normal bir Viking gibi fishing teknesi değil aslında baktığınızda. Çok daha tatlı duruyor. Hem balık tutabiliyorsunuz hem de ailenizle gezmek için çok güzel bir model ve fiyatları da gerçekten çok uygun. Şu anda yanımda yine bir Amerikan markası tekne modeli görüyorsunuz. Formula. Formula gerçekten Amerika'da çok sağlam tekne yapmasıyla biliniyor. Formula teknelerinin çıkış amacı e, hız tekneleri üretiyorlardı ilk başta. Hız teknelerinden sonra normal spor motor yatlara geçtiler ve şu anda da yanımda görmüş olduğunuz gibi birçok modelleri var burada sergileniyor. Hemen şuradan ilk baştakine bakalım. Teknenin modeli otuz iki altmış diye geçiyor. yedi yüz otuz sekiz bin dolar. M S R P ile beraber bir milyon dolara geliyor. Hull üç, Hull otuz iki altmış modeli. Hemen burada daha küçük bir model olan o üç yüz otuz C B R modelini görüyorsunuz. üç yüz otuz C B R modelinde dıştan takmalı dört yüzlük iki tane motor var. Bu teknenin fiyatı da beş yüz seksen bir bin dolar. Gerçekten çok makul bir fiyatı var. Yanımdaki teknenin modeli beş yüz S S C. Teknenin fiyatı iki milyon dokuz yüz kırk dört bin dolar. Ben şimdi içeriye girip teknedeki şu barı merak ettiğim için bir bakmak istedim. Burası çok geniş duruyor. Wow. Çok tatlı bir model. Bu bar kısmı çok özellikle hoşuma gitti. İçi de bayağı geniş. Gerçekten. Burada da eminim ki bir şey var. Aynen. Grili var. Burada böyle a, sanki tekneyi ben satıyormuşum gibi her şeyi biliyor olmam peki. <laughs> Burası da böyle yatıyor kalkıyor. Dört tane altı yüzlük engine'i var. Bayağı da güzel bir tekneymiş. Çok hoşuma gitti. Gerçekten. Keşke benim olsa. <laughs> Bayağı güzel. iki milyon sekiz yüz seksen bin dolar. Wow. Çok tatlı bir tekneye denk geldim şu anda. Tamamen sanki böyle Miami Vice vibe'ı var. Kesinlikle tekne sadece Miami'ye göre üretilmiş bence. Tam bir Miami ya. Bu tekne diyor ki ben Miami'yim. Hani kim, kim yapmış tekneyi bilmiyorum ama Powered by Aqua Mercury Racing diyor. Harika görünüyor. Hemen yanımda görmüş olduğunuz bir hız teknesi var. Ee, dün size Luxury ultra lüks yatları göstermiştim. Bugün sizlere medium size'daki luxury speedboat'ları gösteriyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi teknede dört tane altı yüzlük horsepower var. Amerika'daki her, e, bütün su kıyıları okyanus olduğu için hız yapmanızda herhangi bir problem ve sıkıntı olmadığından dolayı Amerikalılar da hız yapmayı gerçekten çok ama çok seviyorlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi zaten dört tane horsepower var ve altı yüzlük bu tekne şu anda uçuyor. <laughs> Yani aslında suyun üzerinde o yok. Uçuyor orada şu an sadece görünüyor yani.
Sanırım yanımdaki teknenin eee, arkasında dört tane daha fazla engine'i olan tekneden Acun'da da var yanlış hatırlamıyorsam ben. Yeşil renkli. altı tane onun arkasında engine'i vardı. Bunun iki tanesi var. Gerçekten harika görünüyor. Yan taraftakine ne diyoruz peki? iki, dört, beş tane var. Yaklaşık iki bin beş yüz horsepower'ı var. Ve teknenin rengi de muazzam, müthiş görünüyor. Ses sistemi de harika. Yarış yapmak isteyen arkadaşlara M T I alması gerektiğini bir kere daha öğrenmiş oluyoruz. Eminim ki sizlerin de en sevdiği model olan Cigarette Racing tekneleri. iki, dört, altı tane beş yüzlük, yani yaklaşık üç bin horsepower gücüne sahip bu tekneye sahip olup aynı zamanda arkada da balıklarınızı ızgara yapmak isterseniz burada gördüğünüz gibi bu tekneyi alabilirsiniz. Gerçekten muazzam görünüyor. Harika. Yani Midnight Express'e de bakacağız birazdan ama Cigarette şu an çok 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 güzel görünüyor bu teknesiyle. Bence bu da en son modeli olabilir. Şöyle bir bakalım. Teknenin fiyatına bakmak istiyorum ama teknenin fiyatını göremiyorum ama teknenin modeli elli iki Thunder Cigarette General Specification yazıyor. Teknenin fiyatı üç milyon üç yüz bin dolarmış arkadaşlar. Yani bence çok da normal bir fiyatı var bu kadar arkasında engine olmasına rağmen. Beyazı da var. Wow, çok güzel görünüyor. Kırmızı bir Seabob da koymuşlar. Thank you.
You're welcome.
Evet, Cigarette almak isteyen arkadaşlara duyurulur. üç nokta üç milyon dolar bu teknenin satış fiyatı. Bence değer mi? Çok da güzel değer. Bir kere geliyoruz dünyaya. <laughs> Şimdi Cigarette mi, Midnight Express mi? Ben bu konudaki fikrimi sizlere bırakıyorum. Benim fikrim yok. <laughs> Ben ikisini de çok seviyorum. İki tekneyle de gitmek gerçekten eee, çok güzel. İkisi de hız teknesi markası. İkisine de bindim. İki teknede de bulundum. Benim için ikisi de asla seçim yapabileceğim bir marka değil. Birisi Ferrari, öbürü Lamborghini. Ferrari mi, Lamborghini mi bilmiyorum. Buyurun bakalım. Bu teknenin arkasında yaklaşık beş tane engine var. iki bin beş yüz power horse yapıyor. Burada dört tane var. dört tanesi iki bin gücünde. Buradaki de kırmızı. Kırmızıya bakalım mı? Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun. Kırmızıda beş tane horsepower var. Bu teknenin modeli kırk üç Holistic. bir nokta üç milyon dolara bu teknenin de satış fiyatı var ve iki bin yirmi dört model. Çok güzel sunset oluyor şu anda. Renkler muazzam. Çok tatlı bir, e, hava var.
Hello everybody, uh, we are here in the Fort Lauderdale International Boat Show. Beautiful Aquatalia brand yacht. We are, this is the salesperson Aaron Letterwood. He will introduce himself and then he will explain how they make this beautiful yacht. Welcome, Aaron.
Thank you very much. Welcome aboard. Now, we're very excited to introduce this wonderful, beautiful seventy-eight foot Aquatalia here at the twenty twenty-five Fort Lauderdale International Boat Show.
You're welcome.
It's been an amazing debut. We've had a ton of traffic. I am so excited. Everyone who steps on board, I get the wow factor. As soon as they walk in the door, you hear everyone exclaim, wow, I'm so surprised.
Wow. <laughs>
Uh, and it just gives me the, the best feeling. I get I, I, I get excited. I get tingles. Uh, people are incredibly surprised at how much volume, how much interior space, how much elegance, and just how comfortable this yacht is.
Yeah, I can tell also because this boat, when you come to the inside, it feels like you're in the ninety, hundred foot boat, but this is only, yes.
It's only seventy-eight, that's correct. It's under eighty feet. Uh, definitely, uh, you're feeling like you're on something greater than eighty feet. Uh, it's, it's, uh, got a lot of interior volume. This yacht has three forward guest quarters with en suites, uh, and the midship's full beam master. Uh, in addition to that, it's equipped with a crew quarter in the aft for two crew. Uh, back there, they also have a little kitchenette, a very expansive flybridge. There's seating and tables and dining, uh, for fifteen, eighteen people on the flybridge. It's amazing.
So the other question is, if people cannot come to the Fort Lauderdale International Boat Show, how they gonna find beautiful Aquatalia?
Mm.
Where you guys keep this boat? I'm sure you're keeping next to the Ocean Prime restaurant like every single day.
That's true. It's true. Not, that's a fantastic question.
Are you?
Uh, absolutely. So, uh, we do keep, uh, this particular seventy-eight foot Aquatalia here in Fort Lauderdale.
Okay.
Uh, we'd be more than happy to set up private showings. Uh, we have been parading this boat around, showing it off at lots of broken, uh, excuse me, broker <laughs> open houses, not broken brokers, but broker open houses, uh, throughout the summer.
<laughs>
Uh, and we've got a wonderful showboat schedule, uh, for all of twenty twenty-six. We're gonna parade the boat up the coast. You're gonna be able to find this at the Newport Boat Show, at the Annapolis Boat Show.
Hmm.
You'll find this boat featured at the upcoming Palm Beach Boat Show and Miami.
Miami Beach Boat Show.
Yeah, absolutely.
Okay, I was going to ask that question next, and then you already answered.
Absolutely. Yes.
That's amazing because I like the recording all the boat shows here.
Yes.
Nobody is not recording properly. I want to show them the honest and the true, truthful what's going on on the boats.
Yes.
And then he used to be a captain also.
Mm.
Now he is selling this boat, and I used to work on the yachts, and now I'm selling the yachts. So we are the honest person, and we can explain what's going on in the yachting side, right?
<laughs> Fantastic. No, we, we're super excited to have people, uh, you know, give me a call, shoot an email. Uh, love to set up private showings. Uh, I'd like to show this boat off at night.
The exterior lighting is exquisite.
Mm-hmm.
She's just absolutely beautiful. So day or night, uh, we're open for business, and, and, and we're excited for people to come out and see it.
Okay. If you wanna see this boat, you just need to contact us and then come to Fort Lauderdale. We will love to show you this beautiful Aquatalia. Thank you so much for this uh, short interview. Take your thank you so much for your time because I know you are busy. We are in the boat show and today is the last day. There is a lot of people coming and I want to say thank you so much, Aaron.
Thanks for coming by.
Of course. Evet arkadaşlar, bugün Fort Lauderdale International Boat Show'un beşinci günündeyiz ve Boat Show şu anda bitti. Korna seslerini hala duyuyor olabilirsiniz. Dünyanın her yerinde Boat Show'un son gününde ve tekneler gitmeden önce kornaya basıyor hep birlikte ve Boat Show artık bittiğini anlıyoruz buradan. Şu anda teknelerin çekimini bitirdik. Umarım ki siz de videolardan keyif almışsınızdır. Bugün çok fazla e, tekneleri size çekemedim. Kendi e, göstermem gereken teknelerim vardı, kendi müşterilerim vardı. Onlarla çok meşguldüm ve e, bir vakit bulup da çekemedim. En azından sizlere bir veda, bir kapanış konuşması yapmak istedim. Umuyorum ki bu e, çekmiş olduğum Fort Lauderdale International Boat Show iki bin yirmi beş videosundan keyif almışsınızdır. Çok fazla emek verdim. Yaklaşık dört gün boyunca sizinle birlikte tekneleri gezdik. Size tekneleri aktarmaya ve kendi bilgilerimi size anlatmaya çalıştım.